Sayın basın mensupları, sizleri şahsım ve Osmaniye Milletvekilimiz Hasan Hüseyin Türkoğlu adıyla saygıyla selamlıyoruz. Malumunuz olduğu şekliyle ülkemizde çok süratli bir şekilde gündem değişiyor. Her gün yeni yeni gündemlerle karşılaşıyoruz. Ancak tabii bu aşamada, bu ortamda bazı meslek grupları çok büyük sıkıntılar içerisindedir. Geçim mücadelesi veriliyor, hayat mücadelesi veriliyor, hayatta kalma mücadelesi veriliyor. Bu manada da bugünkü basın toplantımızın amacı bu meslek gruplarından birisi olan bakkallar ve küçük esnaflarla ilgilidir. Ülkemizde son zamanlarda aşırı şekilde Türkiye'nin her tarafına birçok süpermarket, hipermarketler açılıyor. Tabii açılan her hipermarketin ve süpermarketin de beraberinde yaklaşık olarak her birisinin altmış tane veya yetmiş tane civarında bir bakkalın veya küçük esnafın kapanması sebep olduğu da hiçbir zaman unutulmamalıdır. Bugünkü yapmakta olduğum basın toplantısı esas amacı da bu yöndedir. Çünkü yaklaşık olarak bu insanlar çok büyük sayıda imza toplamışlar ve bu imza kampanyasının bir bölümünde bize göndermişlerdir. Sayın, sayın basın mensupları, serbest piyasa ekonomi modellerinde milli ekonominin ve sosyoekonomik yapının istikrarlı işlemesinde şüphesiz ki en önemli unsurun dengeli, tarafları kapsayan, aynı zamanda hakkaniyete dayalı yasal zemine oturtulmuş ve tarafları kollayıcı olmasından geçtiği inancındayız. Ülkemizde faaliyet gösteren süpermarket, hipermarketlerin açılışını ve çalışmasını düzenleyen bir yasa tam olmamasından il merkezi ve ilçelerde şubeler açıp süratle ama süratle büyüyorlar. Hatta bu açımlar artık ilçe merkezleri, merkezlerinde, illerde, mahallelere kadar ulaşmıştır. Ancak bu haksız durum kapitalizmin en acı yönünü, haksız rekabeti de beraberinde körüklemektedir. Açılan bu büyük marketler başta bakkallar olmak üzere hemen hemen bütün iş kollarındaki esnaf sanatkarının işlerini aksatmış, rekabet gücünü de maalesef kırmıştır. Çünkü günlük promosyonlar ve geç saatlere kadar çalışma düzenine esnaflarımız ayak uyduramamaktadır. Bu nedenle esnaf ve sanatkarımız üretim ve hizmet sektöründe yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalmışlardır. Bugün esnaflarımız ülkemizin her yerinde ben dükkanımı kapatmayayım, çalışayım, bizim bakkal yaşasın mücadelesi veriyorlar. Bunun en bariz örnekleri, tipik örnekleri bir tanesi olarak da Tokat'ta yaşanıyor. Tokat Bakkallar Odası Başkanı İhsan Tunç diyor ki, üyelerimizin feryadı beni çok üzüyor. Sahip çıkın, yoksa binlerce insan işsizler ordusuna katılacak diyor.
Ancak dünyaya şöyle bir göz atalım. Avrupa Birliği ülkelerinde esnaf ve sanatkar ile küçük girişimciyi koruyan birçok mevzuat vardır. Küçük esnaf, sanatkar, devleti ve halk tarafından saygı gösterilerek korunmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası devlet, devlet, esnaf ve sanatkarı koruyucu, destekleyici tedbirler alır şeklinde bir hüküm bulunmasına rağmen şu ana kadar koruyucu ve kollayıcı bir tedbir maalesef her türlü girişimlerimize rağmen alınmamıştır. Ülkemizde birçok süper ve hipermarket yerli olmaktan neredeyse tamamen çıkmış, küresel sermayenin eline geçmiştir. Uygulamalar böyle devam ettiği sürece her geçen gün daha çok esnafımız kepenk indirecek. Bu durum oligopol piyasalarda görülen kontrolün birkaç büyük firmanın elinde bulunduğu bir ortama dönüşecektir. Bu durumda zaten ulaşım ve pazarlama yönünden sıkıntı çeken ülkemizin birçok birçok ilinde daha çok esnaf iş yerini kapatmak zorunda kalacak, işsizlik ve ekonomik kriz daha da hissedilecektir. Ekonominin kılcal damarları olarak kabul edilen esnaf ve sanatkarlarımızın milli ekonomi içerisindeki durumu yeni çıkarılacak, herkesi adil şekilde kapsayan kanunun sağlıklı işleyişiyle mümkün olacaktır. Esnaf ve sanatkarlarımız bölgesel ve genel ekonominin vazgeçilmez temel taşı ve istihdamın, istihdamın ve istikrarın da sigortasıdır. O halde esnaf ve sanatkarlarımızın içinde bulunduğu sıkıntıları acil olarak gidermemiz için perakende yasasının bir an önce çıkarılması Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin zorunlu bir görevi olmuş ve bu görevin de bir an önce yerine getirilmesi gerekmektedir. Yasal düzenlemeler yapılırken kent içi yerel marketler zincirine yasal çerçevede düzenleme getirilmesi gerekir. Ulusal market ağlarının en azından bundan sonrası için kent dışı kurumları konusunda uygulanabilir bir yasal düzenleme yapılması gerekmektedir. Kepenkleri kapatma durumuna gelen bu insanlara devlet ve millet olarak sahip çıkalım. Esnaflarımız Türkiye'nin birçok yerinde, bakın şu anda burada elli bin yakın imza vardır. elli bin yakın imzayı buraya kendi esnaf temsilcileri getirdiler. Bizlere siyasi partiler de bıraktılar. Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak bizlere de bıraktılar. Aynı şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'na, Ticaret Bakanlığı'na ve gerekli olan yetkililerin hepsine bunları bıraktılar. Ve şu anda da cansıklarane bir şekilde ekmeklerinin peşindeler. Dolayısıyla bu insanlara mutlaka sahip çıkalım, mesleklerine mutlaka sahip çıkalım. Çünkü her esnafın yanında kendisinin dışında birden fazla insan çalışmaktadır. Bu duygularla hepinizi en derin saygılarla selamlıyoruz. Teşekkür ederim.
Şu anda hipermarketler ve süpermarketler bulundukları mesela herhangi bir ilçede mahallede dahil her yere şube açıyorlar. Her açmış oldukları yerde yaklaşık olarak altmışın üzerindeki esnafın kapanmasına sebep oluyor. Yani nedir? Hatta süpermarketlerin, hipermarketlerin bazılarında ayakkabı kumburasından tutun da temiz, işte kum temizlemesi, temizleyicisine kadar onlar bile vardır. Dolayısıyla bunların olması, yani bu kurumların dışındaki yerlerdeki birçok esnafın kapanması gerektiriyor. Biz diyoruz ki bu perakende yasası çıkartılırsa en azından bunlara bir açılma hakkı altına getirilir, haline getirilir. Ve da pazar günleri açılmaz. Mesela yurt dışındaki bazı yerlerde bu var. Ondan sonra bu büyük marketlerin açılma yerleri olarak şehirlerin on kilometre dışında, on beş kilometre dışında gibi bir takım bariyerler vardır. Onları koyduğumuz zaman en, en azından bu küçük esnafları korumuş, onları korumuş olur diye düşünüyoruz.